Osmanlı'nın kurucusu olarak bildiğimiz Osman Gazi. Ama dur bir dakika, gerçekten yaşadı mı? Çünkü ona ait olduğu düşünülen belgeler çok az. Ne yazdığı bir mektup var, ne de dönemine ait sağlam bir portresi. Hakkındaki bilgilerin çoğu onun ölümünden yaklaşık yüz yıl sonra yazılmış. Yani bir kısmı efsaneleşmiş anlatılar olabilir. Hatta bazı tarihçilere göre Osman Gazi yerine daha çok babası Ertuğrul ya da oğlu Orhan Gazi'nin yaptıkları Osman'a atfedilmiş olabilir. Peki ya mezarı? Bugün Bursa'da türbesi var ama orijinal mezar yeri tam olarak bilinmiyor. O halde tarihin tozlu sayfalarından gerçek bir kişi mi yoksa bir efsanenin iskeleti mi? Karar sizin. Ama şu bir gerçek. Osmanlı'nın gölgesi hala tarihin üstünde. Bu tarz tarihi gerçekleri seviyorsan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.